36 çocuğun bir gecede babasız kaldığı bir acı nasıl anlatılır bilmiyoruz. Soracağız, dinleyeceğiz ve susacağız.
Düşünün biz kocaman insanlar hani o olayı gerçekten halen şokunu atlatamıyorken bu çocuklar nasıl atlatsınlar? Yani nasıl algılasınlar? Hani nasıl desinler babamız bir şekilde sabah saat 8.30-9 civarları evden çıkıyor. Bir daha da asla evine gelmiyor. Mezarında var mı yok mu diye hiçbir şey belli değil. Yani anlatacak çok şey var ama dilimiz bir türlü durmuyor.
Mezopotamya. İki nehrin arasında medeniyet ve bereketin toprakları. Aynı zamanda acı ve gözyaşının da. Görkemli tarihi kadar acıları da eski bu coğrafyanın. 40 yıldır binlerce canı almış terör belası. Öyle ki nasır bağlamış acıları. Ama susup acılara ağıt yakma zamanı değil artık. Konuşmalı ve anlatmalı bütün dünyaya. Kimdir PKK? Kimleri hedef alır? Özgürlük ve barış maskelerinin arkasında hangi yüzler saklıdır? Durmadan, yorulmadan konuşmalı ve anlatmalı. İzleyecekleriniz bu anlatma çabasına küçük bir katkıdır sadece. Biz susarsak sesi daha gür duyulur belki Diyarbakır Tanışık köyünün. 2016 yılının Mayıs ayında bir kamyon gelir köye. Kamyon şoförünü daha önce kurdukları taziye çadırında konuk eden köylüler başlarına geleceklerden habersizdir.
7 çocuk annesiyim. 38 yaşındayım. Çocuklarımın tamamı okuyor. Ben de diğer işleri yapıyorum. Çarşı pazardı, ev işleriydi, sebze meyve falandı. Onlarla uğraşıyorum. Günler aynı. Ev işleri, çoluk çocukla uğraşmak, hayvanlarla uğraşmak. Yani bizim hayatımızda genelde değişen bir şey olmuyor.
Kamyondan ve şoföründen şüphelenen köylüler takibe başlar. Takibi yapan grupta Aynur Yaman'ın eşi Mehmet Salih de vardır. Takip bir faciayla sonuçlanır. Kamyon PKK'ya aittir ve 15 ton patlayıcı taşımaktadır.
Eşimin amcası vefat etmişti. İkinci gün değil, üçüncü günüydü. O gün yas evi kapanılacaktı. Bütün herkes yani kendi evlerine gidecekti. Eşim saat 8 civarı falan telefon açtı, işte çocukları sordu. Ne yapıyorsunuz falan dedi. Evdeyiz dedim. İşte saat 11 civarlarında gelirim eve dedi. Çünkü oradan amcasının evine uğrayıp da yine öyle gelecekti eve sözde. Saat 10, 10.30 olmadan elektriğimiz kesildi. Yani elektrik kesilince hani köy yerindedir, tek oda salondu. Çoluk çocuk hep iç içe yatıyordu. Bütün çocuklar kalktılar. İşte gürültü o zaman yani birkaç saniye sürdü zaten elektriğin kesilmesi. Çok kötü bir ses. Çok büyük bir patlama. Bütün yani desem evin içi böyle birden parladı. Yani biz şimşek çaktı dedik. Havaya baktık, çok güzeldi. Yaz ortasıydı zaten. Ama işte sonra telefonlar kesildi. Biz telefon açtık, eşime ulaşamadım. Kaç defa telefon açtım, ulaşamadım. Telefonu da o esnada gitmişti. İşte sabaha karşı zaten biz hepimiz yani o akşam sabaha kadar uyuyamadık, geldik. Çoğu kişi dedi işte şöyle olmuş, böyle olmuş, bir sürü şeyler duyduk. Biz inanamadık hiçbir şeye. Sabah saat 5.30 o zamanlarda 3 cesedimiz bulundu. Yani eşim yoktu aralarında gerçi. Sonuna kadar da zaten yoktu. Oğlumun DNA testiyle zaten belli oldu. İşte 3 cesedi getirdiler. Onları teşhis ettiler. Eşimin amcasıydı. Bir de 2 tane başka akrabalardı. Sonra sabaha karşı işte diğer gün dedi kaçırılmışlar falan filan, her şey söylendi yani köy ortasıdır, her şeyi herkes söyleyebiliyor. İşte eşim annesinden kan örneği alındı. Hiçbir şekilde bulunamadı zaten, cesedi yoktu ortada. Oğlumdan kan örneği alındı. O zaman belli oldu işte.
Patlama Dürümlü mezrasının girişinde meydana gelir. Takip eden köylüler kamyonun etrafını sarınca kamyon PKK'lılar tarafından infilak ettirilir. Mustafa Yaman da patlama anında oradadır.
Telefon ki az vaz xwarzê me yakarlar yani xwarzê me gidê xoş kamil.
Got kamyon ki hatî ji me re xebera dayî. Û va gencê me jî da me tazî qapat kirî gund giş çûne em tenê man. Em tenê man. Da pêxabê me li wêrê bûn. Ta erebê me vakî dije. Va gencê me xwe vê tenê me got berine ez xwe jî tê da bûm. Ez jî nav da bûm. Em çûn vê re xwe ocaxê. Em çûn xwe ocaxê, kete xwe ocaxê da got kamyon. Em çûn xwe ocaxê kamyon ke li wêrê derê. Gede çûn wêrê me got bera wana tu kısmet me kısmet qahwe nekir. Ez çûm got tişkî tune. Got xalo wele sibê da êvar da em vê derana araba min ez neçûm derkî. Got ana hey nîv saet saetkî nîv saetê got kamyon kete awa çû. Em çûn pîqaba yek 100 metre pêşa me day. Û pîqaba dijî 100 metre pêşa wê dayî. Çû giya kamyonê. Parkê kamyonê veketî û min dît pîqab ket pêşa awa lê me zed dikim. Ez jî dazim erebe dazim ez awa lê me zed dikim pêşa me da. Ket pêşê û min dît ceyran çû. Ceyran çû elektrîk. Çem gundê me tev çû. Sanî kî neçû yani du sanî ev mabû jî giş diçû. Got bombey. Me kesê kes ne. Me nedî. Garz Misir wê derê bû gisa rût kir. Ê wê derê heta giya ber me jî wala paş me da birê min yek ber min bû. Paş me da vira ay 10 metre paş me da lê ket mir. Şehîd ket. Û ev ê dina jî li wê derê çûn wê derê yek perçe bû ama. Perçe ceset meset û goştê wan top kir. Û ev ê dina jî sê heb yek biraziyê min yek jî xwarzê min bû û birê min averê ketin. Ev ê dina jî belkî saetkê hebû hewa da kevir û xûn da xwarê. Xur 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 da xwarê tarî û me vana kes navê me nizanî ne kî çawa ney neysî ola me kesê kes nedî. Ev ê dina em çû xestê birîndar bûn çû xestê ez xwe jî çûm xestê.
Patlamadan yaralı kurtulur Mustafa Yaman. Ancak çocukları dahil sevdiklerinin bedenleri de yok olmuştur patlamanın etkisiyle.
Mezek du heb gedê min. Du heb gedê min birê min ê dena jî giş biraziyê min bû. Û du heb jî ez çar heb jî lay xwişka min bû. Lay xwişka xwarzê min a. Wekî di du hefte da ew bû ew jî ne yabancî bû. Yani ew jî gundî bû. Du heb de wadî. Me berxek wan da nekirin, mirîşk wan da wan da nekirin. 16 heb şehîd dane, 36 heb sêwî hene, yetîm hene. Pîrekê wa bêxwedî ne.
Law tê ka bîram derê ez bi xwe îro bûya ber çavê min nara. Ber çavê min derê xwe ka vê tê bîra kirine. Heya heya zurretê me bîra dikir qeybiya.
PKK'nın hedefi bir hafta sonra yapılacak olan 19 Mayıs törenleridir aslında. Şüphelenip kamyonun peşine düşen tanışıklılar kendi canlarını vererek belki yüzlerce başka canı kurtarmış oldular o gece.
Zaten bu devleta Diyarbakır. Daha Diyarbakır ne zanî bû? Digo 19 Mayıs bû çi bû hebû. 19 Mayıs paşê Müftî Diyarbakır hatin, Diyarbakır hatin ku we Diyarbakır xelas kir. We Diyarbakır xelas kir. Kî ji semtê Diyarbakır'a biketa ku axwe merivê te tune bû. Müftî ji min re got. Min got wela hebû zêde. Kî ji semtê Diyarbakır? Li ofîsê biketa, li Baxlara biketa, şehîdlixê biketa, huzur evleriyê biketa, siqaya, fîsqaya biketa, sêran kêrê biketa. Gedê min wêrene, birê me ne, birazê me ne, giş bajêr dane. Axwe le feqet biqediya nedigot viya pîrekê, gedeyê gişê yo bikira. Pîston nedême qezayê me giş leqiyan. Gund va dana giş leqiyan. Cam şikiyan.
Biz dört kardeştik, şu anda iki kardeşiz. 1997 doğumluyum, 25 yaşındayım. Ondan sonra bu olayda iki abim vardı, bir babam vardı. Mehmet Said Yaman, Ahmet Yaman, bir de Ramazan Yaman.
Arslan Yaman'ın anıları, umutları ve gelecek hayalleri çok sevdiği 16 kişiyle birlikte yok olup gitti. Şehir dışında olmasa o gün, o parçalanmış bedenlerin arasında kendi parçaları da olacaktı belki.
Yapılacak bir şey yok. Mecbur insan herkesi özlemek zorunda ama özlesen de boşuna. Keşke bu olay olmasaydı. Yani biz birbirimizin yanında kalsak, kalkma imkanımız olsaydı, bu tür şeyler başımıza gelmeseydi. Hele kimi çocuğunu, kimi yeğenini, kimi oğlunu, kimi evladını bırakıp gitti. Yani tek istediğimiz sevgiydi, başka bir şey yoktu. Huzurdu. Hepsi geride kaldı. Zaten bunu yapan Allah belasını versin ben diyorum. Allah bu acıyı yaşatı, başkasına yaşatmasın. Bayramlarda diyor şeyler, mesela bayramlarda bazen hocam insan akşam olduğu zaman yani insan alıyor ki bir şeyim hissettiğin gibi mesela bir tanesi var diyorsun. Sonra eve gelince bakıyorsun kimse yok. O his insanda bazen oluyor. Telefon mesela telefonu alıp diyorsun bunu arayıp konuşayım bakayım nerede? Bakıyorsun. Birden aklına geçiyor, unutuyorsun. O tür şeyler bazen bende olabiliyor.
Bu olayda babamı kaybettim, abimi kaybettim. Zaten diğerleri amcamdı, dayımdı, kuzenlerimdi. Tarifi olmayan bir olay başımıza geldi. PKK terör örgütü tarafından 16 şehit verdi. Haince bir pusuya düşürdüler bizi. Haince bir katliam yaptılar bize karşı. Zor bir şey yani. Bizim bir dünyamız vardı yani. Güzel bir hayallerimiz vardı hep birlikte ailece. Ama hayalimizi mahvettiler. Dünyamızı kararttılar.
Patlamanın olduğu yerde hayatını kaybeden kimseyi göremeyince umutlanır Hüseyin.
Ben oraya gittim. Zaten küçüktüm, ağlıyordum, arıyordum onları. Beni teselli ediyorlardı, diyorlardı işte hastaneye götürmüşüz. Gittik hastaneye. Yani ben öyle onların parça parça olduğunu hiç bilmiyordum. Sadece bana dediler ki hastanedediler. Biz de ağlıyorduk, bilmiyorduk. Sonra ta ki <clears throat> mezarları falan geldiği gün artık anladık ki öyle parça parça getirmişler onları.
Çok zordur gidenlerin yokluğuna alışmak. Daha zoruysa henüz ölümün ne olduğunu bilmeyen çocukları alıştırmaktır buna.
Ama büyük oğlum işte o günün gecesi o da gitmişti. Bütün çocuklar gibi o da oraya gitmişti, olay yerine gitmişti. Ceset parçaları falan toplanmış. O da toplanmıştı. O saatten sonra onu fazlasıyla gerçekten toparlamak çok çok zor oldu. Yani hepimiz öyle olduk, hepimiz yıprandık gerçekten. O günden beri zaten 5 sene geçmesine rağmen hiçbir şey değişmedi hayatımızda. Hiç acısı geçmiyor, dinmiyor. Her bayram aynı acıyı yaşıyoruz. 12 Mayıs'ta aynı acıyı yaşıyoruz. Çünkü hani büyüklerimiz yok. 16 kişi bir gecede gitti.
Çocukların bir kısmı hala babalarının uzaklarda çalıştığını düşünüyor ve bir gün geri döneceği hayaliyle yaşıyor.
Birkaç ay çalışır gelirdi. Hatta kışları bile çalışırdı. İşte çocuklara o şekilde anlatmaya çalıştım başta. Psikolog desteği almaya çalıştım. İşte bana dediler ki hani büyük çocuklar küçük olmasalar bile büyüklere anlatman gerekiyor dedi. Ben de yavaş yavaş bütün çocukları hani 2-3'ünü mezarlığa falan götürdüm. Bak babanız burada. Bir gün olur hepimiz geleceğiz zaten yerimiz orası dedim.
Küçük oğlum algılamıyor. Halen babam işte diyor. Yani çok kez sorduğumuz zaman babam işte diyor. Süleyman 4 aylıktı zaten. Fotoğraflardan tanıyor babasını, mezarına götürüyorum. Hani babam burada bak oğlum diyorum. Düşünün biz kocaman insanlar hani o olayı gerçekten halen şokunu atlatamıyorken bu çocuklar nasıl atlatsınlar? Yani nasıl algılasınlar? Hani nasıl desinler ki bu çocuklar desinler babamız bir şekilde sabah saat 8.30-9 civarları evden çıkıyor. Bir daha da asla evine gelmiyor. Mezarında var mı yok mu diye hiçbir şey belli değil. Yani anlatacak çok şey var ama dilimiz bir türlü dönmüyor. Süleyman'ın sorduğu sorular çok üzüyor. Babamız nerede? Hatta büyük oğlum bile bayramlarda keşke bizim de babamız burada olsa diyor. Sabahları ilk kalktığı zaman bu soruyu bana soruyor. Çok çok üzülüyoruz.
Ben geldim.
Nereden geldin?
Abi beni kovalıyor.
Tamam sus.
Ana gel bamıza.
Hı?
Gel bamıza.
Tamam.
Geriye dönebilse Aynur Yaman, o gün olanları sonsuza dek değiştirse ama nafile.
Eşimi uyandırdım, kahvaltı yaptı. Keşke o sabah hiç uyandırmasaydım, kapıları falan üstüne kilitleseydim dediğim çok çok oluyor ama yine de Allah'ın takdiri diyecek bir şey bulamıyoruz. Kendimi geçtim. En çok çocuklarım hastalandığında eşimin yokluğunu hissediyorum. O gece sabaha kadar onların ateşlerini ölçmek. Hani eşim varken daha farklıydı, daha iyiydi. Şu anda tek başıma 7 tane çocuğun, kendim dahil 7 çocuk. Onların hayatları bana teslim. Yani idare etmeye çalışıyorum hamdolsun Rabbime. Allah da yardım ediyor.
O patlamada babalar, eşler ve evlatlar kaybedildi. Yıllardır tekerlekli sandalyeyle yaşayan Faruksa kendisiyle ilgilenen herkesi kaybetti.
Ben de 2007'den beri bu kaza geçirmişim. Yatalağım yerdeyim. Rahatsızım. Ya daha önce benim abim, amcaoğlum, iki tane amcaoğlu vardı, Salih ile Mehmet. Onlar götürüp getiriyordu. Yani şu an ben kimseyle gidemiyorum. Ortada insan kalmadı, kimse kalmadı ya. Onlar biliyordu, Ankara her şeyi biliyordu. Gidip getiriyordular beni, indiriyor, kaldırıyordular. Hizmet ediyorlar onlar. Yani kimse yok ki şu an. Çevrem kim kaldı? Benim amcalarım kaldı, kuzenlerim kaldı. Hiçbir şey bilmiyor ki. Bilenler hepsi gitti. Yani böyle olmasını istemiyorum. Yani kesinlikle yani biz 16 can ne demek? Bizden 16 can gitti, benim canım gitti. Kardeşim, abim, kuzenlerim, amcam, dayılarım. Yani bunun bir tarifi yok, bir şey yok ha.
Baktığım zaman orayı hatırlıyorum. Yemin ederim bak 5 yıldır olay olmuş, 5 yıl. Yani bir saat kafamdan çıkmıyor. Bir saat.
Tanışık köyü yıllar önce de PKK'nın yola döşediği bir mayınla iki canını vermişti toprağa.
Buradan 97 yılında bizim iki tane köylü vardı. Bir de Yakarlar bir tane var, bir de Kızıl. Burada Dile giderken yolda bomba patladı. Onlar da iki tane vefat etti bizim köyde. Bak teröristler yaptı, PKK yaptı. Yani biz yaptık bu olayı, biz jandarma için bombayı kurmuş yola, jandarma gelmedi, onlar geçti. Yolda infilak etti. Jandarma için bırakmışlar. Vallahi en çok neydi onları özlüyorum, nasıl özlüyorum? Yani onlar hayali, onların şey olarak gözümde geçmiyor. Ha. Çorlarına baktığım zaman, yani bir yere baktığım mezarlığa zaten oradan geçemiyorum. Mezara da gitmiyorum fazla hiç.
O gece Tanışık köyünden 16 can, baba, eş, kardeş, oğul, arkadaş, PKK tarafından koparıldı sevdiklerinden. O geceden sonra 36 çocuk bir daha babasını göremedi.